Vay be.
Teşekkürler. Şarkılarımızı bilenler söylesinler hep beraber. Fakat öyle sesim çirkin de yok detoneyim yanındaki ne der diye düşünmek yok. İçten gelip avaz avaz söyleyeceksiniz. Peki. Zor olsa da galiba dönüyorum sana. Gel dersen hemen, çağırmazsan geçerken, yerle gök arasında bir yerde. Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Sen beni uzak sanırsın, bilirim söz dinlemem. Ah bu ben kendimi nerelere koşsam, saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam. Ah bu ben kendimi nerelerde bulsam, çekilsem sahillere, hayaller mi kursam. Zor olsa da galiba dönüyorum sana. Gel dersen hemen, gel dersen hemen, çağırmazsan geçerken, yerle gök arasında bir yerde. Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Sen beni uzak sanırsın, bilirim söz dinlemem. Ah bu ben kendimi nerelere koşsam, saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam. Ah bu ben kendimi nerelerde bulsam, çekilsem sahillere, hayaller mi kursam. Nerelere koşsam, Gizlice ağlasam, nerelerde bulsam, hayaller mi kursam? Ah bu ben kendimi nerelere koşsam, saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam. Ah bu ben kendimi nerelerde bulsam, çekilsem sahillere, hayaller mi kursam?
Bu bitti mi?
Ee, sonra çalarız.
He?
Devam mı edelim?
Abi yani sen hazır canınız istemişken. Abi. <clears throat> Hayır.
Mahsuru yok.
Hayır canınız böyle.
Yalnız şöyle bir şey var ki, bu üçlüyle de bir ele güne söylemezsek bu da olur.
Aa, ne güzel olur.
Oo!
Hep
Bize de mikrofon.
Mikrofon.
Biz hayallerimize kavuşuruz abi, ne demek?
Ee, bir dakika yalnız bir şey söyleyeceğim. Ses yapıyor musunuz yoksa unison mu söylüyorsunuz?
Efendim?
Ünison söylüyoruz. Ünison söylüyoruz.
Ülison.
O ne abi? Lütfen.
Falsetolu abi bizim.
Falsetolu.
Ne abi? Ses o abi.
<laughs>
Ben onu biliyorum.
Beraber aynı sesten söylüyorsunuz.
Aynı sesten söyleyelim.
Evet.
Biz
Tamam,
Söyleyelim.
çift ses yapmayalım.
güzel.
Yok.
Söyleriz abi.
Çok iyi.
Hep beraber
Biz
Biz üçlüye beşliyi
söylüyoruz.
Arkadaşlar bize eşlik ediyorsunuz. Hazır mıyız?
He.
Çok güzel bir
Şu an var ya çok güzel bir an.
Şu an çok mutlu oldum. Biri fotoğrafımı çekse de bana yollasa sonra ya.
Çeksenize şunu.
Allah'ım. Vallahi. Tamam çekin sonra şey yapacağız.
Anneciğim başardık.
Anne! Sevgiler bak gör.
Masarım.
Hazırız.
Yok.
Islanır Mazhar Alanson.
Mazhar abi, Özkan abi hazırız.
Ne yaptın ya?
Yarılın bakayım şuraya.
Buyur abi siz.
Buyur abiciğim.
Tamam, eyvallah, tamam.
Emel Sayın.
Mazharlar olduk değil mi?
Evet, hazırız.
Arayıp sormasan da Unuttum seni sanma, dünya bir yana, sen bir yana. Aşık ettin beni kendine, sonra da terk ettin gizlice. Aradım seni her yerde, hiç kimselere soramadım. Bekledim dön diye, dönmedin bile bile. Bile bile sevdiğimi korkumdan gelmedim. Arayıp sormasan da unuttum seni sanma sakın. Dünya bir yana, sen bir yana. Hep beraber. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı. Evet Özkan'ım. Nedir durum?
Şimdi siz söylüyorsunuz arkadaşlar. Dikkat. Dikkat. Son iki, üç, dört.
Haberin gelir, duyarım, bilirim. Ne yaptın? Aklım sende, sevsen de, seni aldatmadım, aldatmayı ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı.